Merve. Aa! Merve hadi. Hadi Merve, çıkmamız lazım. Alevler artıyor burada. Merve hadi. Hadi araba yanacak. Hadi Merve, ne duruyorsun hadi.
Yapamam.
Ne yapamazsın?
Yapamam, olmaz.
Ne diyorsun Merve?
Olmaz Oya. Her şeyi biliyorsun sen, söyleyeceksin herkese.
Ya Merve saçmalama, nereye gidiyorsun? Geri gel. Merve saçmalama. Merve lütfen yardım et bana, gelir misin buraya? Allah kahretsin Merve ya.
Ha, Raşel gelip beni alman lazım. Bir konum atacağım, gel oraya. Araba şeyde, kafede, valede. Çabuk ol.
Tamam ben sakin olmalıyım ya, ben bir çözüm bulmalıyım. Bir şey yapmalıyım. Hadi Oya lütfen. Sen neler atlattın, hadi bunu da yapabilirsin lütfen. Hadi biraz düşün. Hadi biraz düşün lütfen. Şunu, bu kemer. Bu kemerden kurtulmam lazım. Evet. Hadi. Orada bir şey var. Bunu keseceğim. Keseceğim. Tamam hadi. Kurtulacağız buradan. Merak etme, ben bu işi halledeceğim.
Ne oldu size Merve Hanım?
Yok bir şeyim, geç hadi.
Hastaneye gitseydik.
Gerek yok Raşel'cim, iyiyim ben.
Ama hiç iyi gözükmüyorsunuz.
Ay abartma Raşel. Ufak bir kaza atlattım, taksideydim. Geç hadi.
Çok geçmiş olsun.
Bana bak. Hiç kimsenin haberi olmayacak, tamam mı?
Tamam Merve Hanım.
Bak sakın.
Alo, Oya Hanım nasılsınız?
Ha, bak şimdi ben sana bir konum göndereceğim. Sen gelip beni al, tamam mı? Ben kaza yaptım.
Ne?
Konuşmak vakti değil şimdi.
İyi misiniz siz?
İyiyim ben, iyiyim. Yani <laughs> iyiyimdir inşallah.
Hemen gönderin konumu, geliyorum.
Ay, Allah'ım. Allah'ım ne olur bebeğime bir şey olmuş olmasın. Lütfen yalvarıyorum. Bir tek bunun için yalvarıyorum sana. Lütfen. Lütfen.
Kimse bilmemeli. Saklamam lazım bu izi.